Amerikan seçimleri tabii ki dünyadaki e, askeri hareketleri, bölgesel çatışmaları efendim hem ticari anlamda hem coğrafi anlamda etkileyeceği için gündemimizin birinci maddesi olarak biz bunları değerlendirdik. Ama e, ortaya çıkan sonuç şu ki Amerika başkanını değiştiriyor ama hayallerini asla değiştirmiyor, devam ediyor. <laughs> Onun için biz de
Ama e, NATO'daki askeri harcamalar, uluslararası örgütler farklı bir şekilde yönetilecek bundan sonra. Bunu zaten Trump ifade etti.
İnşallah Trump NATO üyelerine fatura kesmez. <laughs> O da var yani.
E, yani mesela Almanya, Scholz Maliye Bakanı'nı görevden aldı.
Öyle.
Yani bu Avrupa ülkeleri de zor durumda esasen.
Evet. Tabii ki.
Yani bu askeri harcamaların Almanya çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan beri bu kadar silahlanmamıştı.
Tabii ki. Tabii.
Yani bu Avrupa ülkeleri içerisinde zor oldu, zor duruma soktu.
Şimdi paradigmalar değişirken hocam sancılı oluyor. Nasıl dünya savaşları olmadan e, büyük paradigmalar değişmedi. Efendim Birleşmiş Milletler bile biliyorsunuz bir savaşın sonunda e, bir cemiyet olarak kuruldu. NATO'nun oluşumuna da bakarsak aynı şekilde. Dolayısıyla bu güvenlik şemsiyelerinin oluşumu da büyük paradigma değişiklikleri. Şimdi aynı süreci tekrar yaşıyoruz. Ama Türkiye'miz asla ve asla boş durmuyor. Ne yapıyor? Türk ve Türkiye yüzyılı vizyonuyla bir iddia ortaya koydu. Ne dedi? Bu yüzyıla her alanda damga vurmayı iddia ettik. Ve Türk Devletler Teşkilatı kuruldu ve işlevsel hale getirildi. Ve e, iki gün önce de Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında toplandı. Çok önemli mesajlar verildi.
Kırgızistan'da.
Burada efendim anlayış birliği, ruh birliği, kalp birliğinin ötesinde dil birliğinin de öne çıkarılması, hatta ve hatta bir ekonomik şemsiye olarak düşünülse de ileride evrileceği noktalardan birisi de güçlü dayanışmayla efendim bir güvenlik şemsiyesine dönüşme ihtimalini de göz ardı şahsen ben etmiyorum. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın karşılanması ve görüşmeleri, bir veterimiz var. Bir Sayın Cumhurbaşkanımızın e, tabii ki bu Türk Devletleri Teşkilatı'nda yapmış olduğu karşılanması ve e, oradaki bir konuşmasını e, verirsek arkadaşlar, bunun üzerinden bir değerlendirme istiyorum ve, ve çok önemli buluyorum. Bir de logo oluşturuldu. Bu logo çok anlamlı bir logo aslında e, Türk Devletleri açısından e, ifadeler çok önemli. Yani logonun üzerinde bulunan. İsterseniz bir e, bakalım hocam. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın da konuşması olacak. Tamam, e, hazırlıyor, haz, hazırlıyor arkadaşlarımız. Şimdi burada bakın logonun içeriğine baktığımız zaman kıymetli hocam, e, çok önemli e, bir e, logo. Yani bu logoda e, ne var? Türk Yıldızı adıyla bildiğimiz e, sekiz köşeli yıldız var. Yani bu yıldız e, Ne anlama geliyor? E, bu yıldız e, çok önemli. Bizim e, tabii ki tarihimizde de e, çok önemli bir yıldız. Bu tabii ki Selçuklu Kartalı kadar önemli. Şimdi burada yıldızın en birincil başına Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı e, efendim resmedilmiş. Burada bir ortada hilal, güneş etrafında etrafa ışık veren bir efendim e, güneş figürü var yıldızın tam ortasında. Kısaca şunu söyleyebiliriz. Cennetin sekiz kapısına işaret etmektedir. Bir de e, diyor ki e, yeni bayrak e, Türk İslam geleneğini, Türk devletler yapısını, ortak kültürel mirası, hürriyet, bilgelik ve sonsuzluğu temsil ettiği eden bir çizgide oluşturulmuş.